Santa Medya'dan herkese merhaba. Ben Abdurrahman Selvi. Bugün 1 Ocak 2021. Yeni bir yıla başladık. Umarız 2021, 2020 gibi kötü geçmez. Geride bıraktığımız sene gibi yaşadığımız bütün olumsuzluklar hayatımızdan çıkıp gider bir an önce. Bunun temennisi içerisindeyiz. Bugün sizlere ilk videomuzu yayınlıyoruz. Aslında bu ilk videoyu yayınlamadan önce ekip arkadaşlarımızla çok düşündük Santa Medya adına. İlk bölümde ne yayınlayalım, kimi yayınlayalım, nasıl bir içerik çıkaralım? Bir türlü karar veremedik. Bunun uzun istişareler yaptık ama bir türlü karar veremedik. En sonunda kendimizi çekmeye karar verdik. Lakin biz Santa Medya'da 3 ekip arkadaşıyız, 3 kişiyiz. Ya, ekip arkadaşları olarak daha fazlayız ama dedik ki bir ilk bölümde bu 3 kişi kendimizi anlatalım, Santa Medya'yı anlatalım. İlk bölümü kendimize yapalım dedik. Ama diğer iki arkadaş şu an burada yoklar. Bu çekimden haberleri de yok. O diğer iki arkadaş kamera önüne çıkmaya utandılar sanırım, bilmiyorum ama kamera önüne çıkmak istemediler. Biz de diğer ekip arkadaşlarımızla, şu an kamera arkasında olan arkadaşlarımızla onlardan habersiz bu çekimi yapmaya karar verdik. Ve Santa Medya'nın ilk bölümünde kendimizi yayınlamaya karar verdik. Kendimizi anlatalım, Santa Medya'yı anlatalım dedik. Ve o yüzden buradayız, karşınızdayız. Dileriz kanalımızın bundan sonraki içerikleri de, bu içeriği de hepinizin hoşuna gider. Hepiniz beğenirsiniz ve kanalımıza abone olursunuz. Önce kendimizi anlatalım dedik. Ben Deniz Abdurrahman Selvi. 28 yaşındayım. 28 senedir Gümüşhane'de yaşıyorum. İl dışına farklı sebeplerle çıkmış olsam da 28 senenin tamamını Gümüşhane'de geçirdim. Bütün yaşamım boyunca Gümüşhane'deydim. Eğitim hayatımı da Gümüşhane'de tamamladım. Halkla ilişkiler uzmanıyım. Ama maalesef ülkemizdeki birçok genç gibi kendi mesleğimi çok icra edecek fırsat bulamadığım için başka bir iş yapıyorum. Özel bir firmada, Ulaştırma Bakanlığı'na hizmet veren özel bir firmada izleme operatörü olarak çalışıyorum. Onun haricinde de Santa Medya'da kurucu 3 isimden birisiyim. Santa Medya'yı da anlatacağım. Kendimi de anlatacağım. Diğer arkadaşları da anlatacağım. Onlar burada yoklar ama bu çekimden haberleri de yok. Şimdi biz 3 arkadaş Gümüşhane'de Gümüşhane'yi tanıtan, Gümüşhane'ye has, Gümüşhane'ye özel içerikler üreten herhangi bir medya kanalı yok. Bazı abilerimiz var. Haber anlamında bu işi yapıyorlar. Beğenerek takip ediyoruz ama biz biraz daha farklı bir içerik üretebiliriz diye bu işe giriştik. İsmimizi belirledik. Yaklaşık bir 7-8 aylık bir sürecin sonunda bugün yayın hayatındayız. Dediğim gibi 7-8 ay sürdü. İlk olarak biz 3 arkadaş hani neler yapabiliriz diye oturup konuştuk. Birçok iş geçti kafamızdan. Ama en sonunda baktık hani diğer işlerden, yani ahşap oymacılığını bile düşünmüştük ama dedik ki biz yine anladığımız işi yapalım. O yüzden kameralarımızı alıp karşısına geçelim dedik ve bugün buradayız.
Bundan sonraki süreçte inşallah Santa Medya'da, Gümüşhane'de, Gümüşhane halkı tarafından tanınmış, Gümüşhane halkına mal olmuş isimleri burada ağırlayacağız Santa Medya'da. Ve onlara hem sizin merak ettiğiniz soruları hem bizim merak ettiğimiz soruları soracağız. Bu koltuk artık bizden sonra, biz ilk olarak kendimiz oturduk ama bu koltuğa bizden sonra inşallah Gümüşhane'deki tanınmış isimler, sporcusundan sanatçısına, siyasetçisinden iş adamına, esnafından normal vatandaşına, yani Gümüşhane'de sokakta görebileceğiniz herkesi bundan sonra bu koltukta göreceksiniz. Ve biz onlara hem sizin merak ettiğiniz, yani izleyicilerimizin merak ettiği hem de kendi merak ettiğimiz soruları soracağız. Santa Medya'ya karar verirken isme elimize kalemi kağıdı alıp yazmaya başladık. Biz dedik ki hani böyle bir medya oluşumu kurmak istiyoruz. İsmi ne olabilir? Birçok farklı isim düşündük. İngilizce, yani yabancı isim düşündük, yerli isim düşündük. O mu olsun, bu mu olsun? En son Gümüşhane özelinde bir küçük bir medya ajansı kuracağımız için, böyle bir düşüncemiz olduğu için ismin de Gümüşhane özelinde yerel bir isim olmasını düşündük. Böyle bir karar aldık ve yerel isimler üzerinde tartışmaya başladık. İşte Karaca'dan tutun da Santa'ya kadar, yani arada birçok isim gidip geldi. Ve yaklaşık 2 aylık bir sürecin sonunda Santa ismine karar verdik. Neden Santa ismi? Santa, Gümüşhane'nin en eski yerleşim yerlerinden birisi. Gümüşhane sınırları içerisinde olan ve şu an Gümüşhane'nin turistik değerlerinden birisi. Ve bu anlamda Gümüşhane deyince akla gelen belli başlı isimlerden bir tanesi ve biz de yapacağımız işi hani bir sanat olarak görmek istiyoruz. Yeni çağın sanatı olarak görüyoruz. O yüzden de hani sanat ismiyle çağrışım yaptığı için Santa'yı kullanmak istedik. Santa isminin son iki harfini yer değiştirince sanat oluyor ve bunu videomuzun introsunda da görmüşsünüzdür. Santa ve sanat isimlerini kullanmak istedik. O yüzden isme Santa olarak karar verdik. Santa Medya olarak sizlerleyiz. 3 kişiyiz dedik. Diğer arkadaşlar isimlerini vermek istemiyorum. Çünkü kendileri kamera önüne geçene kadar isimlerini vermeyeceğiz. Belki bir 50. bölümü özel ya da 100. bölümü özel ikna olurlarsa onları da kamera önüne geçirip onların da isimlerini sizlerle paylaşırız diye düşünüyorum. Bundan sonra Santa Medya'da önce Gümüşhane'ye, daha sonra da bölgeye hitap eden bazı içeriklerimiz olacak. Bu içeriklerden birincisi az önce de bahsettiğim gibi bu koltukta ağırlayacağımız misafirlerimiz olacak. Gümüşhane'de ve bölgede tanınmış isimleri burada ağırlayarak sizin ve bizim merak ettiğimiz soruları onlara soracağız. Bu program için bir isim düşündük. Biz çok isim düşündük ama bir türlü karar veremedik. En son dün Şöyle bir düşündük. Dedik ki bu ismi neden takipçilerimiz koymasın? Bu yüzden bu programa isim koymaktan vazgeçtik. Biz Sarı Koltuk olarak düşünmüştük ama sonra vazgeçtik. Dedik ki bu ismi takipçilerimiz koysun, izleyicilerimiz koysun. Bu yüzden sizden ricamızdır. Bize bu programla ilgili bize isim önerilerinizi lütfen iletin. Bu gelen isim önerilerinden sonra programımıza bir isim belirleyeceğiz. Böyle bir karar aldık. Bir diğer içeriğimiz de havalar biraz daha ısındıktan sonra Gümüşhane'nin merkezin ve diğer ilçelerin köylerine giderek o köylerdeki bütün güzellikleri, bütün değerleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bu içerikle de gurbette olan, Gümüşhane dışında olan, farklı illerde ve farklı ülkelerde olan vatandaşlarımızın memleket hasretini bir nebze olsun giderebilmek istiyoruz. Umarız güzel içerikler olur. Bu konuda da desteklerinizi bekliyoruz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Yine farklı bir içeriğimizde Hüseyin Kalaycı sunuculuğunda bir yöresel lezzet programı yapıyoruz. Onun da çekimlerine başladık. O da en kısa sürede, şu an henüz tarih veremiyorum ama en kısa sürede sizlerle olacak. Gümüşhane'deki eski, yani bizim çocukluğumuz dersem çok <laughs> eskiye gitmiş olamam ama daha eskiye gidersek Gümüşhane'deki unutulmaya yüz tutmuş yöresel lezzetler, bugün bir yeni neslin ismini bile bilmediği yöresel lezzetleri Hüseyin Kalaycı ile birlikte sizlere ulaştırmayı, sizlere aktarmak istiyoruz. Onun için de yine takipte kalın. Bundan sonrası için inşallah çok renkli içeriklerimiz olacak. Bu renkli içeriklerimizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bu bizim için gerçekten önemli. Ne kadar fazla kitleye ulaşırsak bizim için de o kadar iyi ve Gümüşhane'nin tanıtımı için de o kadar iyi olur diye düşünüyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Bir önceki yılda yaşadığımız olumsuzlukların bu sene bizden çok uzak olmasını diliyorum. İnşallah evlere kapanıp kaldığımız şu süreç bir an önce biter. Eski günlerimize kavuşuruz, kucaklaşırız, bir arada oluruz. Herkese mutlu yıllar. Santa Medya'dan sevgiler.